Selam arkadaşlar, sizlere Güney Kore'de ödül almış Türk dizilerini göstereceğim. İyi seyirler. 1. Ezel dizisi, özel ödül, başrollerini Kenan İmirzalıoğlu, Cansu Dere, Barış Falay, Tuncel Kurtiz, Haluk Bilginer, Yiğit Özşener, Burçin Terzioğlu, Sedef Avcı'nın oynadığı dizi Balkanlar ve Orta Doğu'dan sonra Uzak Doğu'da da en çok ilgi çeken Türk dizisi oldu. Ay Yapım'ın Ezel dizisi, 2012 yılında 7. Seul Uluslararası Drama Ödülleri'nde özel ödül dalında diğer iki dizi Remembering First, Filipinler ve The Bomber, Ukrayna ile birlikte ödül aldı. Ödülü Kenan İmirzalıoğlu ve yapımcısı beraber aldı. Ayrıca yarışmada, Kenan İmirzalıoğlu en iyi erkek oyuncu ödülüne aday gösterilirken Beren Saat de Fatma Gül'ün Suçu Ne dizisindeki rolüyle en iyi kadın oyuncu ödülüne aday gösterildi ancak her ikisi de bu kategorilerden ödül alamadı.
2. Medcezir, en iyi dizi ödülü. Başrollerini Çağatay Ulusoy ve Serenay Sarıkaya'nın oynadığı Ay Yapımı filmi Medcezir, 4 Eylül 2014 tarihinde düzenlenen 9. Seul Uluslararası Drama Ödülleri, NDE, en iyi dizi dalında ödül kazandı. Güney Kore yapımı, Empress Ki, dizide bu kategoride ödül kazandı. Ayrıca yarışmada, Çağatay Ulusoy, en iyi erkek oyuncu ödülüne aday gösterildi. En iyi dizi dalında ikincilik ödülü alan, böylelikle gümüş ödüle layık görülen dizinin ödül törenine Çağatay Ulusoy ve dizinin senaristi Ece Yörenç birlikte katılıp aldılar. Ulusoy'un Korece, dost ve kardeş ülke Kore, merhaba. Hepinizi seviyorum, çok teşekkür ederim, sözleri büyük alkış topladı. Daha sonra Ece Yörenç de tüm Medcezir ekibine ve Ay Yapım'a teşekkür etti.
3. Kara Para Aşk dizisi, en iyi erkek oyuncu ödülü, başrollerini, Engin Akyürek ve Tuğba Büyüküstün'ün paylaştığı bir Ay Yapım dizisi. Engin Akyürek bu dizideki performansıyla 10 Eylül 2015 tarihinde düzenlenen 10. Seul Uluslararası Drama Ödülleri, NDE, en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. En iyi erkek oyuncu kategorisinde Adrien Brody, Terrence Howard gibi finalistler arasında altın ödüle layık görüldü.
4. Kara Sevda dizisi, Jüri Özel Ödülü. Başrollerini Burak Özçivit ve Neslihan Atagül'ün oynadığı Ay Yapım dizisi Kara Sevda, 8 Eylül 2016'da KBS salonunda düzenlenen Uluslararası Seul Drama Ödülleri, NDE, Jüri Özel Ödülü, ne layık görüldü. Bir diğer jüri özel ödülünü almaya hak kazanan Journey dizisi, Avustralya oldu. Güney Kore'de düzenlenen ödül törenine Burak Özçivit ve dizinin yönetmeni Hilal Saral katılımda bulundu. Ayrıca Kara Sevda, hem en iyi dizi, hem de en iyi kadın oyuncu kategorilerinde finale kalmaya hak kazanmıştı. Hilal Saral ödül konuşmasında, Korece, merhaba, diyerek başladı ve Güney Kore dizilerinin büyük bir hayranı olduğundan ve takip ettiğinden bahsetti.
Burak Özçivit de konuşmasına Korece, merhaba ile başlayarak iddialı bir giriş yaptı. Daha sonra, yaşadığı onca zorluğa rağmen aslanlar gibi dimdik ayakta duran yüce Türk halkına buradan selamlarımı iletiyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene sözleriyle birlikte konuşmasını sonlandırdı. Ayrıca Burak Özçivit ödül alırken Koreli oyuncular Song Joong-ki ve Shin Minah'ın bakışları kimsenin gözünden kaçmadı. 5. Seviyor Sevmiyor dizisi, en iyi uyarlama ödülü. Başrollerini Gökhan Alkan ve Zeynep Çamcı'nın oynadığı Seviyor Sevmiyor dizisi ile 2016, 1 ila 11 Ekim tarihleri arasında düzenlenen APAN, Asia Pacific Actors Network ödüllerinde en iyi uyarla ödülünü kazandılar. Seviyor Sevmiyor, ünlü Kore dizisi, She Was Pretty,'den uyarlama bir Türk dizisidir. Bu arada 2012'den yılından bu yana düzenlenen, Güney Kore'nin en prestijli ödülü olan ve sadece Asya Pasifik ülkesi oyuncularına verilen APANI tarihinde ilk kez Türk oyuncular aldı. Dizinin başrol oyuncuları Gökhan Alkan ve Zeynep Çamcı, Kore dizilerini Türk izleyicisiyle buluşturup dünyaya tanıtılmasına yardımcı oldukları için Asya Pasifik Özel Ödülüne layık görüldü.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.